Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Bu hafta farklı bir yerden, farklı konumlardan beraberiz. Ali Cenk Gözen, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abicim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ben yurt dışındayım işle alakalı. Zaten stüdyomuzda maalesef yapımcımız diyelim <laughs> Kerem Fintables'tan aldı bizden. Şu an yeni bir düzen yapılıyor. Stüdyomuz değişecek. Böyle bir iki hafta böyle online yayın yapacağız. İstanbul'da yan yana olsak da. Onun dışında tabii biraz canım sıkkın. Sektörel verilerle alakalı YouTube yayını başladı. Ali Cenk Gözen artık yeni partnerlerle, yeni yayınlarla beraber. Güzel olmuş bu arada.
<laughs>
İzlemeyenlere de öneriyorum. Bayağı güzel olmuş şaka bir yana. Elinize sağlık. Yiğit zaten çok sevdiğimiz birisiydi. Kamera önünde daha çok olmasını istediğimiz. Umarım daha da fazla olmaya devam edecek. Nasılsın, iyi misin?
Abi iyiyim. Faizi konuşacağız. İşte Morgan Stanley raporu var, onu konuşacağız. Konut verileri var, onu konuşacağız. Çok da yoğun bir veri haftası oldu. Yine bilanço sezonu açıldı. Belki biraz oralara gireriz. Genel anlamda geçen haftaya göre oldukça keyifliyim. Bahsettin, yayın alanında bayağı hummalı bir çalışma var. Önümüzdeki zamanda çok daha güzel arka planlarla, çok daha güzel görüntülerle yayınlar yapacağız.
Evet.
Yavaştan istersen konularımıza girebiliriz.
Faizle başlayalım. Zaten sabit tutulacağı herkes tarafından bekleniyordu ama metin kısmı önemliydi. Orada da işte Cuma sabahı Yeni Şafak'ta böyle artık manşetlere taşımaya başlamış biraz. İşte faizin şu kadar para gitti, bu kadar milyar kaybettik falan diye. Merkez Bankası tarafından süreç güzel yönetilse de yani faizin seviyesi anlamında diyeyim, hala o enflasyondaki sıkılaşmayı tam olarak göremediğimizi yine söylüyorlar. Ne demek istersin?
Abi metinde iki tane çok önemli kısım var. Ben bültende de yazdım, faizin arkasından yazdığım bültende.
Evet.
O iki kısım beni biraz rahatsız etti. İlki Eylül ayında enflasyonun ana eğiliminde bir miktar artış olduğu, yani olumsuz anlamda yine enflasyonun artmaya başladığı ifadesi oldu. Bunu zaten bekliyorduk çünkü birçok kalemde biz Eylül enflasyonunda artış gördük. Özellikle işte eğitim tarafı olsun ya da geriden gelen kira sözleşmelerinin yenilenmesi olsun, birçok kalemde artış vardı. İkincisi de belki biraz daha etkili olabilir çünkü ilk defa metne giren belirsizlik ifadesi. Burada belirsizliğin arttığını yazmış Merkez Bankası metinde ve bu ifade pek alışkın olmadığımız bir ifade. Bu iki ifadeyle aslında biz bence Kasım ayında da faiz indirimi kapısını kapattık. Bundan sonra yani birazdan kurum raporlarında da belki gireriz.
Tabii tabii. O net.
Zaten beklenti artık yavaş yavaş Aralık, hatta belki Ocağa kaydı. Ocak sonrasını bile bekleyenler var. Çünkü biliyorsun Ocak'ta hani en belirleyici faktör asgari ücret olacak. Ve biz Ocak enflasyonunu da klasik, yani bu bizim maalesef makus talihimiz ve Ocak enflasyonunun yüksek çıktığını göreceğiz. Ücret artışlarından dolayı. O yüzden yani beklentiler oldukça bozuldu. Ama hani zaten fiyatlamada bu etki olduğu için çok faiz kararının ve metnin arkasından çok böyle olumsuz bir fiyatlama görmedik borsa tarafında. O yüzden hani bence fiyatların içinde olduğu ama önümüzdeki döneme ilişkin hiç de olumlu sinyaller almadığımız bir metindi bu.
Aynen öyle. Ya fiyatlama kısmına sonra değindim. Ben de oradan devam edeyim. Zaten BIST 30 da dahil, BIST 30 şirketleri dahil %30, %40 tepeden düştüğü için şirketler. Yani o yüzden o faiz kararından sonra çok bir şey olmadı. Zaten öncesinde çok ciddi düzeltme yaptı. Fonlar keza yine işte hisse senedi yoğun fonlar %25, %30 zirvesinden düşen fonlar var. Çok yani çoğu fon öyle. Minimum %20. İlla ki altta da vardır ama hani ben genel toplamdan bahsediyorum. O yüzden hani buradaki o faiz fiyatlaması dediğin gibi zaten piyasanın içindeydi. Bundan sonrası şimdi finansallar biliyorsun 3. çeyrek daha hızlı gelmeye başlayacak. Dönem hızlı kapanacak. Aslında eskiden alışık olduğumuz diyeyim. Çünkü bu enflasyon muhasebesiyle biraz daha o süreç uzamıştı.
Hı hı. Özlediğimiz dönem.
Evet, yeni normalin eski normali. Burada da yani sanayi kesinlikle çok kötü gelecek. Yani bunu zaten hani bunu çok böyle öngörmek, söylemek şu an çok büyük bir şey değil. O taraf kötü gelecek. Şimdi Telekom'a mesela ben çok güveniyordum. Hala güvendiğim sektörlerden ama oradaki yatırımcı işte toplantılarına, analiz toplantılarına baktığımızda da geçtiğimiz çeyreğin çok rekabetli geçtiğini, yine biraz toparlanma olacak ama sanki hani enflasyon düşüşüyle beraber planlanan işte müşteri başına gelişimleri çok göremeyeceğiz gibi. Yine göreceğiz dediğim gibi ama beklenen gibi olmayacak. Dolayısıyla böyle elimizde çok fazla sektör kalmıyor. Yani çok zor. Şimdi şunu düşünüyorum ben hep bazen böyle düşüşler olduğunda bayağı bir şey ucuzluyordu. Yani şu an ben baktığımda ucuzlar var ama ben çok fazla ucuz yine görmüyorum. Yani böyle bir kendimce model portföy yaptığımda 10 tane çok ucuz hisse var mı şu an? Dediğim gibi ucuz vardır ama çok ucuz var mı emin değilim. Ama tabii ki bir yerde bizim zaten şu an bence Borsa İstanbul'un yakıtı yani faiz indirimi olacak. Herkes onu bekliyor şu an. Yani o yükseliş olacaksa bir şekilde momentum, spekülatif hareket neyse adı, Ocak veya Şubat faiz indirimiyle olacak. Dolayısıyla herkes oraya kanalize oldu. Ama bakalım nasıl olacak yani. Benim biraz beklediğimden çok yavaş ilerliyor bu işler. İstersen savunma sanayi payına geçelim. Geçen haftanın yoğun konusu.
Yani Türkiye'de iki gün, işte bir gün çok kısa ama iki günde çok uzun.
Ne diyorsun?
Zaten 3 gün sonra yeni konu buluyoruz. Biz yayını çektik. Yayından bir saat sonra işte cuma akşam çektik. Bir saat sonra haber düştü. Biz şimdi bir <laughs> diğer cuma akşamı yayını çekiyoruz. Yalanlandı, işte iptal oldu, çıkarıldı falan. Ne diyorum? Sana pas atayım. Çok şeydi yani, kötü bir karardı. İşte burada özellikle işte o katkı payının alınacak olup bir de bunun böyle altına savunma sanayini koyup biraz daha böyle duygusal tarafımızdan, milliyetçi duygularımız tarafından da olması kötüydü. Neyse ki dönüldü bu karardan deyip sana paslayayım.
Ya bence burada usulde problem vardı dediğin gibi. Yani şimdi vergi gelirden alınan bir şey. Yani yüzyıllardır işte medeniyet var olduğundan beri işte ülkeler, medeniyetler, imparatorluklar farklı şekillerde vergi almışlar. Ama hep gelirden almışlar. Bu usulen yani biraz problemliydi. Çünkü burada borçtan vergi gibi bir durum söz konusuydu. Kredi bir borç.
Borç bile değil bu arada. Borç bile değil. Yani borç bile değil.
Evet.
Limit.
Aynen. Onun üstünden bir yani katılım payı veya işte bir vergi neyse 750 TL. Ya Türkiye'de son dönemde farkındaysan aslında insanlar tepki gösterdikçe bir şeyler olmaya başladı. Bu da tamamen yine nabız ölçüldü. İnsanlar sosyal medyada çok tepki gösterdiler ve geri adım atılmak durumunda kaldı. Burada başka şekilde yapılmalı yani bunlar yapılacaksa. Çünkü savunma sanayi göz bebeğimiz. Birazdan Aselsan bilançosuna belki biraz değiniriz. Yani çok önemsediğimiz bir konu. Bence ülke olarak da çok doğru şeyler yapıyoruz bu alanda. Geçtiğimiz hafta yine savunma sanayiyle ve Türkiye'deki savunma sanayi gelişimiyle ilgili bir yazı yazdık Fintables araştırmada. Onu da okuyabilirler. Son dönemde atılan adımlara da değindik. Yani bu çok önemsediğimiz bir alan ama bunun bu şekilde olmaması gerekiyor. Daha farklı yollarla buraya kaynak aktarılmalı. Yani ben de çok şaşırmıştım. Kalktığına da şaşırmadım çünkü tepkilerden sonra artık bu bir gelenek oldu Türkiye'de.
Ekşi Sözlük'te Mehmet Şimşek'e 2000 tane şey önerilmiş. Neyden vergi alınabilir diye. Bu savunma sanayi fikri orada bile yokmuş. O yüzden gerçekten <laughs> farklı. Ama dediğin gibi en azından dönüldü diyelim bu karardan. Aselsan'dan bahsedelim biraz. Aselsan dedin. Orada piyasa beklentisiyle paralel net kar geldi yaklaşık 2 milyar TL. Bilançodan sonra da yatırım sunumu paylaşıldı. Zaten sen çok yakından sektörü takip ediyorsun, şirketi takip ediyorsun. Katılıyorsun o toplantılara. Sunumda bakiyeli siparişler rekor seviyede deyip istersen sen devam et.
Yani burada çok yüksek bir backlog birikti. Bundan sonra artık bunların hani tahsilatına odaklanacağız. Bence bilanço fena değil. Zaten piyasa beklentisine paralel geldi. Marjlar yine korunuyor. Hatta yıl sonu işte %22 üstü bir FAVÖK marjı beklentisi var. Bu şu an bence gayet muhafazakar duruyor. Son çeyrek biliyorsun Aselsan'ın ana çeyreği. Burada ne olacağı çok belirleyici olacak. Burada ne kadarlık bir tahsilat yapabilecekler? Çünkü alacağı kesim kamu. Burada biraz kamudan hani parayı almak da biraz bir mesele. Ama genel anlamda yani jeopolitik konjonktür, dünyadaki savunma trendi bence destekleyici konumda. Türkiye'de de bu alanda Aselsan'ın zaten yıllardır bulunduğu konum çok önemli. Birçok farklı diğer savunma şirketine de girdi sağlıyor Aselsan. Bu açıdan yani önümüzdeki yıllarda yani içerideki işte sıkılaşma yapısından ya da dışarıdaki işte ana pazarlarımızdaki daralma gibi problemlerden etkilenmeyecek, kendi rotasında, kendi yörüngesinde yürümeye devam edecek bir şirketten bahsediyoruz. Ben dediğim gibi yani beğendim ama son çeyrek burada yani ne kadarlık bir nakit akışı yaratabilecekler, bence piyasa burayı bekliyor.
Ya dediğin gibi piyasa bence de burayı bekliyor. Çünkü benim Aselsan'ı hani gördüğümde işte hem haber akışı olsun hem işte o backlog siparişlerin işte savunma sanayi yapılan yatırımların artması, her sene artacak olması, bölge riski, ya bölgedeki haber kaynaklı önemli bir konumda olması gibi gibi hani çok fazla şey sayarız. O beklediğim fiyatlama benim, yani bu sene ben göremedim Aselsan'da. Son baktığımda yine son bir yıl getirisi %20'lerdeydi en son. Yanlış hatırlamıyorsam. Dediğin gibi herhalde o nakit akışına son çeyrekteki piyasa odaklanmış durumda. İstersen buradan da bankacılık sektör raporlarına geçelim. Hem Morgan Stanley hem de HSBC rapor yayınladı.
Geçelim abi. Morgan Stanley raporu yanlış hatırlamıyorsam salı günü geldi. Genel anlamda yani hem Türkiye makro görünümü hem de Türkiye bankacılık sektörüyle ilgili güzel ve kapsamlı bir rapordu. Yani 38 sayfaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani genel Türkiye'nin gidişatıyla ilgili bir ilk 15-20 sayfa ve kalanı da bankacılık sektörüyle ilgiliydi. Burada bankacılık sektörüyle ilgili aslında olumsuz bir tablo var. Çünkü net kar beklentilerini önümüzdeki yıla dair aşağı yönlü revize ettiler. Bunun sebeplerini zaten konuşuyoruz. İşte faiz indirimlerin gecikmesi olarak anlatıyorlar. Çünkü hala mevduat faizleri çok yüksek. Mevduat faizleri de bankanın maliyeti ise bu da net faiz marjlarını aşağı çeken bir unsur. Bankalar şu anda yüksek parayla yüksek maliyetle para bulabiliyorlar. Bunları da ne kadar işte krediyle satabiliyorlar? Malum çünkü çok ciddi anlamda bir kredi yavaşlaması var. Kimse bu fiyatlarla, bu maliyetlerle kredi kullanmak istemiyorlar. Ama burada beklenti önümüzdeki yıla dair faiz indirimleriyle mevduat faizinin düşmesi ve geriden gelen kredilerle birlikte net faiz marjının yukarı yönlü bankalar lehine açılması.
Paralel.
Bunlardan bahsedilmiş ama bunun geciktiğini söylüyorlar ve bu gecikmeyle birlikte aslında bankaların karlarının bir süre daha zayıf gideceğini söylüyorlar. Bütün bankalarda yanlış görmediysem ağırlığını azalt tavsiyesiyle birlikte hedef fiyatları aşağı yönlü revize edildi Morgan Stanley raporunda. HSBC raporundan istersen sen bahset. Orada biraz daha olumlu bir görünüm var çünkü.
Olur. Evet ya orada da aslında Morgan Stanley'nin tam tersi desek de çok yanlış olmaz. Biraz daha olumlu görüş var ve onların dikkat çektiği kısım artık bankacılık sektörünün gerekli düzeltmesini yaptığı mevcut fiyatlamaların cazip yerlerde olduğundan bahsediyorlar. Ama işte orada da bir şey tatmin etmiyor. Genelde piyasayı da tatmin etmeyen yatırımcıları diyeyim, bireysel yatırımcıları. İşte hani bankacılık sektörü cazip deniyor ama işte en büyük potansiyel işte %27'lik getiriyle Akbank'taydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Aynen. Özür dilerim %32. Daha sonra Garanti Bankası için %12'lik bir getiriyle al tavsiyesi verilmiş. İş Bankası %27 getiriyle al tavsiyesi verilmiş. Yapı Kredi tarafı ise %7 getiriyle tut tavsiyesi verilmiş. Ya biraz daha bankacılık da aslında telekom gibi. Orada da hani enflasyon düşecek, gelirler artacak, o aradaki makas açılacak. Buradaki işte o makastan da daha çok para kazanacak diye düşünüyordu. Bankalar için de sen bahsettin hani tekrar olmasın ama işte faizlerin inip verdiği krediden ettiği karın o aradaki makasın açılması bekleniyordu. Dolayısıyla çok basit mantık, faiz indirimi geciktikçe oradaki makas da açılmıyor. Aynı paralel gitmeye devam ediyor. Artık Ocak 2025 ve sonrasında bakmak lazım.
Bu da bankacılık sektörünün fiyatlamasını olumsuz etkiliyor. Biliyorsun normalleşmeyi biz bankacılık endeksine fiyatladık.
Evet.
Ve bu senenin en iyi performans gösteren sektörlerinden biri oldu bankacılık. Böyle eski günlerdeki gibi, 2010'lardaki gibi bir bankacılık senesiydi.
Evet.
Ama bu faiz indirimleri rötar gördükçe bu faiz indirimlerinde bu sefer bankacılık endeksi daha sert satışlarla karşılaştı. Önümüzdeki dönemde normalleşmenin dozuna göre, faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağına göre bankacılık sektörünü izlemeye devam edeceğiz. Buradan konut tarafına geçelim istersen. Çünkü konutta iki tane önemli veri aldık bu hafta.
Geçelim.
İlki konut fiyat endeksi. O da sanırım çarşamba günü geldi. Diğeri de konut satışları, TÜİK'in konut satışları.
Aynen.
O da perşembe günü geldi. Konut fiyat endeksinde yani nominal anlamda artış olsa da aslında reel anlamda fiyatlar düşmeye devam ediyor. Reelde %15'lik bir kayıp var konutta. Aylıkta yani nominal yükselişler yani işte fırsat maliyeti olan faizin oldukça altında. Yani %1'ler İstanbul'da %1,2, Ankara'da %2,2, İzmir'de %0,8 oranında artışlar var. Bu yani faizin oldukça altında bir artışa işaret ediyor. Buradan istersen konut satışını da vereyim. Konut satışı yani düşen fiyatlarla birlikte aslında biraz iştahın arttığını gösteriyor bize.
Aha.
İşte yine TÜİK'ten aldık. 140.919 Eylül'deki konut satışı. Bu veri şöyle bir bilgi vereyim. 2021'den beri en iyi Eylül verisi ve 2024'ün en iyi ay verisi oldu. Biliyorsun yani konut satışları da bir süredir kötü gidiyordu. Ama hani Temmuz, Ağustos, Eylül arka arkaya bir toparlayan bir 3 ay gördük ki Eylül bunların arasında en iyisi. Yine dediğim gibi yani 2021'den beri de en iyi Eylül ayı olmuş. İşte ipotekli satışların payı yine çok düşük. Tahmin edeceğimiz üzere yine nakitin çalıştığı, sıfır konutların arttığı bir dönemdeyiz. Yani reel fiyatlar düşerken bu sefer alıcının da iştahının arttığı bir dönemdeyiz.
Çok güzel ettin. Ağzına sağlık. Ya burada biz geçen haftaki yayınların birinde konuşmuştuk. Belki bir ay önce de olabilir. Konut fiyatlarının artık tamam hala yüksek. Ya bazı yerler, bazı bölgeler çok fazla. Çünkü arz kısıtlı. Ama burada artık o atıl paranın bir şekilde faiz indirimini bekleyip işte ya konut fiyatlarının kendi dip yaptığını düşünüp alıma geçtiği verilerle gözüküyordu. O aslında veriler devam ediyor. Senin de bahsettiğin gibi işte 2020'den beri en iyi veriler, 2024'ün en iyi ay verisi gibi gibi. Burada belki bugün alınan konuttan hala 3 sene sonra, 4 sene sonra reel bir kar edilmeyebilir. Ama konuta yatırım amacıyla bakmayan, işte ilk evini alan, ilk yatırım yapan insanlar için mantıklı seviyelerde olabilir. Ya biz burada hani gayrimenkul değerleme uzmanı değilim ben yani. Bunu hani reel fiyatlar düşük, pahalı demek çok zor. Sadece benim gördüğüm toplumdaki, çevremdeki o algı artık tamam ya konut fiyatları düştü, faizler de biz aldık faizimizi deyip bir kesim geçebilir. Bence bu veri onun verisi yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir de son dönemde biliyorsun kampanyalar da vardı konutta. Onun da etkisi olmuş olabilir.
Evet.
Bir de dediğim gibi yani reel fiyatların düşmesi, yani konut stoğunun işte biliyorsun Türkiye'nin yıllık bir konut ihtiyacı var.
Yani
İşte 750 bin rakamı hep telaffuz ediliyor burada. İşte 550 bin işte her sene evlilik var. 150 bin civarı boşanma var. 700 bin işte 50-60 bin de her sene işte evini değiştirenler, işte göç alan yerler vesaire, her sene 750 binlik konut inşa etmemiz gerekiyor gibi bir rakam var. Şu anda zaten oralara çok uzağız. Elimizde konut arzı öyle çok ayan beyan artmıyor. Ahım şahım artmıyor. O yüzden bu anlamda da hani çok da fazla konutun düşeceğine yönelik bir beklenti de yok. Bu da alıcıların, elinde parası olan alıcıların, alıcı piyasası da varken şu anda, satıcı piyasası değil şu anda çünkü, konuta olan ilgisini arttırıyor. Var mı ekleyeceğim bir şey?
piyasa şöyle var. Piyasa şöyle abi. Yani şimdi 5 milyon diyelim. Hani artık konut için bazı yerler için düşük bir rakam ama 5 milyon TL diyelim. Şimdi alan adam o ilanı görünce alacak kişi diyor ki işte abi diyor 5 milyona değil 4.800'e sat. İşte bunun aylık faizi 200 bin lira. 2 ay daha satamazsın al. Şimdi satan adam da diyor ki ben bunu kiraya versem boş ev 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira alacağım. Hesaplıyor. Yani faiz aslında şu an pazarlık için de çok ciddi kullanılıyor. Benim çevremde çok fazla var. Alan için de faydalı, satan için de. O yüzden hani dediğim gibi o piyasa bence biraz daha canlanmaya başladı. İstersen geri alımlarla bitirelim geçen haftaki gibi.
Evet, geri alımlar arttı.
Burada şov var, Tekfen.
Hı hı.
Yani <laughs> Tekfen tarafında şov var deyip sana paslayayım ben.
Geri alımlar artmaya devam ediyor. Biz de biliyorsun cuma günleri bunları toparlıyoruz. Cumartesi sabahı yayınlıyoruz.
Evet. Twitter hesabımızdan.
Son dönemde arttı. En son işte 18 şirketin alım yaptığı bir gün var. Pazartesi günü olması lazım. Yani burada iştah artıyor. İşte Şişecam uzun zaman sonra ki yani eskiden geri alımlarını takip ettiğimiz bir şirketti. Geri almaya başladı. Türk Hava Yolları işte sen geçen hafta da söyledin. Bir sene sonra ilk defa geri alım yaptı.
Evet.
Biraz aslında artık alıcıların iştahın arttığı bir döneme girdiğimizin de bir işareti olabilir. Çünkü %20'nin üstünde endeks geri çekildi. Burada çok büyük şirketlerde yani %30'lar 35'ler var ki hani bunlar Türkiye'nin en büyük sanayi şirketleri. O açıdan geri alımların artması her zaman için bir şeylerin göstergesidir. Yani dönüş anlamında tabii ki bunu bilemeyiz. Zamanlama yapmıyoruz ikimiz de ama hani artık satıcıların o kadar da iştahlı olmadığını en azından gösteren bir veridir. Bundan sonra da işte izlemeye devam edeceğiz. Yani spekülatif olanlar da var. Çok da fazla bu programda bunlara girmiyoruz ama dikkat etmek de lazım. Yani her geri alım geri alım değildir aslında. <laughs>
Aynen öyle. Bir de geri alım var diye o hissenin işte primleneceği, yani ne bileyim geri alıma başlayınca çok iyi oldu, oranın dip olduğu falan düşünülüyor bazen böyle sosyal medyada. Yani geri alımın neden yapıldığına bakmak lazım. Bazı geri alımlar yanlış da olabiliyor. Bunu Arçelik'te görmüştük pandemi sonrası. Hatta o zaman çok popülerdi ama çok yanlış olduğu gözüktü. Veya Şişecam mesela hala geri alım yapıyor ama belki uzun vade çok iyi olacak. Ama geçtiğimiz seneden baktığında geri alım maliyeti zararda şu anki cari fiyata göre. Dolayısıyla iyi bakmak lazım. İşte Tekfen tarafında da son bir aydır çok ciddi bir geri alım vardı. Orada da haber gelmiş size. Haber varmış zaten. Yani Toros Tarım'ın olası bir halka arzını dün kapa bildirdiler. %35, %40 gitti. Ama Cuma günü açılışta eksi 2'ler, eksi 3'ler oldu o haber sonrası. Dolayısıyla finalde dikkat etmek lazım. Her geri alım iyi değildir. Her geri alım hissenin primleneceğini söylemez diyelim. Ağzına sağlık. Özlemişiz. Bir iki hafta içinde yeni çekim odamızda, stüdyomuzda yine yan yana olacağız inşallah. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok abi, sağ salim gel, bekliyoruz. Haftaya inşallah yan yana yaparız. Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Haftalık sohbetlerde bu haftalık bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.